Herkese merhaba arkadaşlar. Gezegen Solar'dan Sezer ben. Bu videomuzda Ziya Bey'in Binkılıç'taki bağ evine kurmuş olduğumuz güneş enerjisi sistemini sizlere tanıtacağım. Ee, burada üç adet üç yüz otuz watt monokristal yapıda güneş paneli kullandık arkadaşlar. E, panellerimiz Gazioğlu Solar A kalite birinci sınıf güneş paneli. iki adet yüz elli amper Ritar marka jel akü kullandık. E, akülerimiz D G on iki yüz elli serisi Deep Cycle özellikle tam mühürlü kapalı tip jel akü arkadaşlar. E, üç K V A'da tam sinüs invertörümüz mevcut. E, şimdi burada müşterimiz neler yapacak, panelleri nasıl montaj ettik, e, nelere dikkat ettik sizlere kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. E, öncelikle sistem orta boy buzdolabı, televizyon, lamba, telefon şarjı, e, ve aydınlatma ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede bir sistem. E, panellerimizi güney cepheye olarak yerleştirdik. E, burada montaj aparatı olarak galvaniz köşeli demiri kullandık arkadaşlar. E, vidalama yerlerine dikkat ederek, yani çatının aşık kısmına dediğimiz, e, yerlere vidaladık. altı milimetre kare solar kablo ile, e, güneş panellerinden gelen elektriği akülere ilettik arkadaşlar. Çatımız güneş paneli montajına çok müsait. Güney cephe. E, bu montaj hemen hemen en kolay, kolay montajlardan bir tanesidir arkadaşlar. Direkt çatının üzerine kendi eğiminde panelleri vidalayarak, e, sistemin montajı yapılıyor. Şimdi sizlere, e, aküyü, invertörü göstereceğim arkadaşlar. Evimiz de çok güzel bu arada. Konteyner ve sonrasında biraz düzeltme ile çok güzel bir eve çevrilmiş. Evet, güney cephemiz burası arkadaşlar. Şu an saat üç. Gördüğünüz gibi güneşi tam direkt karşıdan alıyor güneş panellerimiz. E, olması gereken de bu arkadaşlar. Olabildiğince, e, güney cepheye bakarak, baktırarak panelleri maksimum, e, düzeyde elektrik üretmesi sağlanması gerekiyor. E, burada depo kısmı var müşterimizin. Evet, burası da hardiye olarak, depo olarak kullanılan bir yer. E, akülerimizi en köşeye bir yere sakladık.
Evet arkadaşlar. Bu da invertörümüz üç K V A tam sinüs invertör. Sako marka üç bine üç bin Cosfi bir olarak geçiyor. Bahsetmiş olduğumuz ihtiyaçların tamamını rahatlıkla karşılayabilecek kapasitede invertörümüz. Şurada yan kısmında bir açma ve kapama düğmesi bulunuyor. E, açma ve kapama düğmesinden cihazın elektrik vermesini veya kapamasını sağlayabiliyoruz. E, kapamış olsak bile yan taraftaki tuştan enerji üretmeye devam ediyor arkadaşlar. E, sistem yirmi dört volt. Evet, akülerimiz bu şekilde şöntlenerek, yani bir kısmı artı ve eksi şöntlenerek diğer iki ucundan da invertöre çıkış alınıyor arkadaşlar. Bu şekilde yirmi dört volt oluyor aküler, e, sistem. E, iki tane yüz elli amper akü yaklaşık olarak üç nokta altı K W civarında enerji depolayabiliyor. Bu da orta boy buzdolabı, televizyon, lamba, telefon şarjı, küçük el aletleri gibi işler için gayet yeterli. Kablolarımızı şöyle kablo kanalı içerisinden geçirdik. Şu şekilde. Ee, solar kablolar sol tarafımızdan şuradan e, iki yüz yirmi beslememiz de şuradan şöyle içeriye sigorta kutusunun olduğu yere gidiyor arkadaşlar. Evet, şuradan deldik. Buradan içeriye girdik. Konteynerin banyo kısmından direkt kapının üst tarafında bulunan sigorta kutularına bağlantısını yaptık arkadaşlar. Şimdi size iki yüz yirmi bağlantımızı da göstermek istiyorum. Evet, bu evimiz aslında bir konteyner. Sonra ön tarafına çıkma yapılarak bağ evine dönüştürülmüş. Evet, arkadaki depo bu konteynerin banyo kısmına denk geliyor arkadaşlar. Evet, şuradan kablomuzu çıktık. iki yüz yirmi besleme kablomuzu. Buradan kablo kanallarının içerisinden şöyle, evet, sigorta kutumuza geldik ve buradan da evin her yerine dağıtımını yaptık arkadaşlar. Evet, lambalarımızı da yakalım. Nereden yanıyordu lambamız? Şuradan. Evet, gördüğünüz gibi lambalarımız hepsi çalışır vaziyette. Enerjimiz evimizin her tarafına dağıldı. Aynı şekilde prizlerimize de elektrik gidiyor. Konteynerin zaten kendi bağlantısıydı arkadaşlar. Biz de onu kullandık. Buraya elektrikçi bir arkadaş bağlantı yapmış.
Evet, ilave olarak bu da yanıyor. Burada e, bir problemimiz var aslında. Tek bir anahtara bağlı birçok lamba var. Evet, bu da aynı anahtara bağlı. Dışarıda bir de projektör var. Yine aynı anahtara bağlı. Onları elektrikçi arkadaşlar artık ayırma işini yapacaklar. Sevgili arkadaşlar, sizlerin de bu tip ihtiyaçları varsa firmamız ile iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.